Kocaeli gündeminden merhaba. Yeşilin ve mavinin her tonunun bulunduğu Kocaeli'de büyükşehir'in çevre dostu çalışmalarıyla Kandıra Seyrek Halk Plajı Mavi Bayrak ödülüne layık görüldü. Böylece Kocaeli'deki mavi bayraklı plaj sayısı yediye yükseldi. Büyükşehir Belediyesi ilimizdeki turistik noktaların tanıtılması ve Eurovel bisiklet ağlarına rotaların bağlanması için Turizm ve Bisiklet Festivali düzenliyor. yirmi beş farklı şehir ve ülkelerden üç yüz elli bisikletçinin katılacağı festival Kandıra Sahil Bisiklet Yolu'nda gerçekleşecek. Su Sporları Festivali kapsamında İzmit Körfezi'nde yapılan su gösterileri görenleri hayran bıraktı. Festivalde konuşan Başkan Tahir Büyükakın, Kocaeli her geçen gün su sporlarının merkezi olma yolunda hızla ilerliyor dedi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete açılan Trafik Eğitim Parkı'nda ilk dersi Başkan Büyükakın verdi. Türkiye'nin sayılı trafik eğitim merkezleri arasında yer alan tesis, öğrencilere trafik bilincini eğlenceli bir şekilde vermeyi hedefliyor. Büyükşehir Kocaeli Fuarı içerisinde yer alan Losan Eğlence Parkı'nda düzenlediği karne etkinliğiyle öğrencilere unutulmaz bir karne hediyesi verdi. Karne alan dört binin üzerinde çocuk aileleriyle keyifli bir gün geçirdi. Hafta sonunda gerçekleştirilen Yükseköğretim Kurumları sınavına giren Beyza'ya Kocaeli Büyükşehir Ulaşım Desteği sağladı. Hasta nakil ambulans ile evinden alınıp ulaşımı sağlanan Beyza, sınav sonrası evine geri bırakıldı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği yaklaşık bin üç yüz öğrencinin katıldığı Aklınla Bin Yaşa Zeka Oyunları yarışmasının finali Kocaeli genelinde belirlenen üç okulda gerçekleştirildi. Ulaşımda yaz seferleri dönemi başlıyor. Ulaşım Park tarafından yapılan açıklamada her yıl olduğu gibi bu yılda vatandaşların yaz aylarını en güzel şekilde geçirebilmeleri amacıyla yeni düzenlemeye gidildiği bildirildi. Haftaya görüşmek üzere.